Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılacak olan yeni alım hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bu alımların hepsi geçicidir arkadaşlar. Sizler uygun olduğunuz takdirde İşkur üzerinden başvurularınızı yapmış olacaksınız. Bunların dışında yeni ilanlar, yeni duyurular geldikçe sizlere paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Evet, öncelikle hangi dallarda atama olacak onun bilgisini vereyim. Sizler meslek yüksekokulu mezunuysanız, çay eksperliği veya çay tarımı ve işletme teknolojisi bölümü mezunuysanız P doksan üç puan ile en az altmış puanla beraber başvurularınızı yapmış olacaksınız. Beden işçisi atamasına başvuru yapmak istiyorsanız da erkekler buraya başvurusunu yapabilecektir ve en az ilkokul mezunları başvurusunu yapmış olacaktır arkadaşlar. Geçici engelli ve eski hükümlü işçi ataması olacaktır veya lise dengi okul mezunu geçici işçi ataması mevcuttur arkadaşlar. Başvurular yirmi dokuz sıfır üç yani bugün itibariyle başlayıp üç Nisan'da sona erecektir. İşkur üzerinden başvurularınızı yapmış olacaksınız arkadaşlar. Hangi yerlere atama olacakla ilgili bütün kısımların hepsi zaten burada bırakılmış durumda. Bütün hepsini tek tek kontrol edebileceksiniz. Ben yorum kısmına sabitleyeceğim. Rahat bir şekilde bu sayfaya erişim sağlayıp bu P D F'i açabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Evet, umarım hakkınızda hayırlısı olur ve kısa süre içerisinde hedefinize ulaşım sağlarsınız. Uygunsanız başvurularınızı yaparsınız. Değilseniz de demiş olduğum gibi tüm atamaları ve ilanları sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. Şu an kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.